Sevgili TV8 izleyenleri, programımız son hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz fizyoterapist Mahmut Yücel bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aygün Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hemen ilk sorumu soruyorum. Manuel terapi nedir?
Manuel terapi, manuel el demektir. Terapi de tedavi etmek demektir. Manuel terapi, kişilerde omurgada oluşan problemleri, vücut fonksiyonlarında oluşan problemleri el ve belli başlı ajanlarla tedavi etmeye biz manuel terapi diyoruz.
Evet. Peki manuel terapi kimlere uygulanabilir?
Manuel terapi bilinenin aksine birçok hastalıkta uygulanmakta.
Hı hı.
Aslında vücut ekstremitesini içeren bütün hastalıklarda manuel terapi uygulamaları yapılabilmekte. Bel fıtığı, boyun fıtığı, diz problemleri, sakroiliak dediğimiz kalça eklemi problemleri, bunların hepsinde manuel terapi uygulanabiliyor.
Hı hı.
Sadece toplumda şu anda bel fıtığı ve boyun fıtığında çok fazla trend manuel terapi.
Hı.
Ama bunun aksine bütün ekstremitelerde, yani kırık sonralarında, bütün herniyasyonlarda, ağrı problemlerinin olduğu, yani ekstremite ile ilgili, vücut fonksiyonlarını bozan problemlerle ilgili her türlü problemde manuel terapi rahatlıkla uygulanabiliyor.
Ne güzel. Manuel terapiye neden ihtiyaç duyulur?
Manuel terapi vücudumuz aslında fonksiyonları birçok dış etmene bağlı olarak kayba uğrayabiliyor. Bunlar kilo problemleri olabiliyor.
Hı hı.
Bunlar travmalar olabiliyor. Bunlar doğuştan olan problemler olabiliyor. Bunların hepsi kişilerde manuel terapi ihtiyacını doğuruyor. Bu sebeple manuel terapi ihtiyacı doğuyor kişilerde.
Hı hı. Manuel terapi kütletmek midir?
Aslında bilinenin aksine manuel terapi sadece kütletmek değildir.
Hı hı.
Kütletmek dediğimiz karyopraksiğin son aşamasıdır. Biz buna manipülasyon deriz.
Hı hı.
Manipülasyon manuel terapinin son noktasıdır. Hatta birçok hastaya manipülasyon yapmayız. Hastalar o kütürdeme sesini duyduğunda sanki tedavinin kütürdeme üzerine olduğunu düşünürler. Ama aslında karyopraksideki manipülasyonlar, o kütürdemeler tedavinin çok küçük bir kısmını oluşturuyor.
Hı hı.
Bunun yerine daha çok mobilizasyon dediğimiz doku uygulamaları, masaj tarzı uygulamalar, bu uygulamalar manuel terapinin temelini oluşturuyor. Aslında fonksiyon problemlerinde problemi yaratan temel unsura biz odaklanıyoruz. O temel unsuru çözdükten sonra karyopraktiki o kütürdeme ya da işte manipülasyonlar diyeyim, bunlar tedavinin çok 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 küçük bir kısmına denk geliyor.
Hı hı. Evet. Peki manuel terapiyle fıtık tedavisi yapılır mı?
Evet, manuel terapiyle fıtık tedavisi yapılabilir.
Hı hı.
Aslında birçok fıtık hastası fıtık tanısı koyulduktan sonra direkt cerrahiye yönlendirilmekte.
Ama birçok seviyedeki fıtık manuel terapiyle tedavi edilebilir durumda oluyor. Bizleri hastalar ilk geldikleri zaman biz o hastaları değerlendiriyoruz. Fıtıkların seviyelerini belirliyoruz. Daha sonrasında bir multidisipliner bir yaklaşım belirliyoruz. Yani hekimle her zaman diyalogda oluyoruz.
Hı hı.
Yapılacak uygulamalarla ilgili mutlaka birbirimize iletişimde oluyoruz. Daha sonrasında bu fıtıklı bölgelerde belli başlı manuel terapi uygulamaları yapıyoruz.
Hı.
Aslında ben bunu şuna benzetiyorum. Bir kişide fıtık olmasıyla parmağının kesilmesi çok farklı durumlar değil. İkisi de kişide inflamasyon dediğimiz, yani vücudun kendini iyileştirmeye başlama reaksiyonunu başlatan uygulamalar.
Hı. Evet.
Bizim yaptığımız manuel terapi uygulamaları fıtıklı bölgelerde inflamatuar, yani iyileşme reaksiyonlarını hızlandırıcı veya başlatıcı etki yaratıyor.
Hı.
Bunu ek birçok farklı uygulamalarla birleştirilince manuel terapi üst çatısı altında fıtık tedavi edilebiliyor.
Peki manuel terapi masaj mıdır?
Manuel terapi masaj değildir. Manuel terapinin içinde kullanılan birçok ajan vardır. Masaj sadece bunlardan bir tanesidir.
Hı hı.
Ama sadece bunu masaja indirgemek yanlıştır. Ve şöyle bir kötü bir durum da var. Manuel terapi yetkisi olmayan kişiler, genellikle masör olan kişiler manuel terapi uygulamalarını yapmakta ve maalesef kişiler de dıştan halk da bunu bilmediği için yapılan masajın manuel terapiye denk olduğunu görmekte.
Hı hı.
Hayır, manuel terapi bir bilimdir. Manuel terapi tamamen anatominin ışığında yapılmaktadır.
Hı.
O yüzden manuel terapi bir masaj değildir.
Değildir. Peki hocam, manuel terapi ile fibromiyalji tedavisi mümkün müdür?
Tabii mümkündür. Aslında fibromiyaljinin kesin kanıtlanmış tamamen bir tedavisi bulunmamakta.
Hı hı.
Ama manuel terapi ile akut ağrılar dediğimiz özellikle çok ağrılı dönemlerde yapılan manuel terapi uygulamaları fibromiyalji hastalarına çok çok fayda sağlamaktadır.
Hı. Hı hı.
Bunu egzersizle kombine ettiğimizde de ve yaşam şeklini de doğru bir şekilde beslenme düzeninden spor düzenine kadar bunu kontrol ettiğimizde fibromiyalji hastalarında kalıcı olarak ağrı problemini ortadan kaldırmış oluyor. Hastalığı tedavi etmiyoruz ama hastalığın kişilerde oluşturduğu semptomları ortadan kaldırmış oluyoruz.
Hı.
Bu da zaten hastaların yaşam kalitesini arttırmada çok ciddi önem taşıyor. O yüzden manuel terapi çok çok faydalıdır fibromiyaljide.
Fark ediyor. Hı, çok güzel. Peki hocam, manuel terapi hangi alanlarda uygulanabilir?
Manuel terapi her alanda uygulanabilir. Sadece belli başlı akut problemler dışında, kırık, çıkık tarzı problemler dışında manuel terapi birçok alanda Uygulanır.
Hı hı.
Sadece belli başlı manipülasyonun seviyeleri belli başlı hastalara yapılmamakta, belli başlı yaş gruplarına yapılmamakta. Bunun dışında bütün eklem içeren, kas içeren bütün vücut organlarında, vücut eklemlerinde hepsinde manuel terapi uygulanabilir.
Hı hı.
Buna el bileğini örnek verebiliriz. Buna ayak bileği problemlerini, diz problemlerini, omurganın içerdiği bütün problemleri tek tek aslında birçok, yani alan çok geniş, tek tek saysak programın süresi belki yetmeyecek buna.
Hı hı.
Neredeyse birçok eklem kas probleminde manuel terapi uygulamaları yapmaktayız.
Evet. Peki manuel terapiyle tedavi edilen fıtık tekrarlanabiliyor mu?
Aslında manuel terapiyle tedavi edilen fıtık ciddi oranda tekrarlama riski bulunmuyor.
Hı.
Ama burada en büyük unsur tedaviden sonra kişinin yaşam kalitesindeki o korumayı sağlayıp sağlamamasından geçiyor. Çünkü bizim yaptığımız tedavide diskler arasındaki herniyasyonu, fıtıklaşmayı ciddi oranda iyileştirmek üzerine bir tedaviye odaklanıyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında kaslarda gelişim üzerine çalışıyoruz. Kişilerdeki o herniyasyon, fıtık çok ciddi oranda rahatlamış oluyor. Çok ciddi oranda iyileşmeye geçmiş oluyor.
Hı hı.
Ama kişi tedavi bittikten sonra tamam artık ben iyileştim tamamen deyip kendine dikkat etmezse, özellikle bizim belli başlı mesela hastalara ev eğitimi veriyoruz. Bu kişilere nasıl oturup kalkması gerektiğini, nasıl yük taşıması gerektiğini ifade ediyoruz.
Hı.
Bunlara dikkat ettiği sürece tekrar tekrarlama riski çok düşük oluyor. Ama dikkat etmediği zaman maalesef tekrar tekrarlayabiliyor.
Anladım hocam. Peki omurga kayması nedir? Kayan bir omurga manuel terapiyle düzelir mi? Bunu hocam uzun uzun anlatmanızı istiyorum.
Hı hı. Tabii. Şimdi bizim vücudumuzda 34 tane omurga var. Bu omurgalar bazen kazalardan, bazen de doğuştan ya da travmatik bir durumdan bir kayma oluşabiliyor. Yani omurların birbiri üzerindeki düzeninden öne, arkaya, yani posterior, anteriora kaymalar gelişebiliyor.
Hı hı.
Bu kaymalar manuel terapiyle düzeltilebiliyor. Aslında bunlar tek seansta düzeltilebilen uygulamalar değil. Zaten tek seansta bunlarda yapılan ani itmeler de tehlikeli. Burada kas yardımı ve manuel terapide yaptığımız tekniksel uygulamalarla bunlar aşama aşama kendi eksenine doğru oturtuluyor. Kayma olan hastalarda sinir sıkışmaları gerçekleşiyor. Sinir sıkışmaları gerçekleştiği için de birçok fonksiyonda problemler oluşabiliyor.
Hı hı.
Uyuşmalar olabiliyor, ağrılar olabiliyor. Bundan kaynaklı kayma hastaları çok defa merkezimize başvuruyorlar. Kayma hastalarına da maalesef hali hazırda yapılan ilaç uygulamalarının ya da cerrahi uygulamalarının çok bir anlamı yok.
Hı hı.
Çünkü kayma o kadar ciddi bir problem değil.
Hı.
Manuel terapiyle, fizyoterapiyle düzelebilir bir problem.
Bu yüzden de manuel terapi ile kaymayı da, kendi rotasyonu, kendi aksına omurgayı oturtabiliyoruz.
Çok güzel. Çok güzel. Peki hocam, klasik fizik tedavisiyle manuel terapi arasındaki farkı bize anlatabilir misiniz?
Şimdi klasik fizik tedavi daha çok akut problemleri akut çözme üzerine odaklanır. Yani daha çok ağrı kesme üzerine odaklanır. Birçok uygulama var yapılan. Hot pack dediğimiz sıcak uygulamalar ya da cold pack dediğimiz soğuk uygulamalar ya da TENS dediğimiz daha çok ağrı kesici akımların verdiği uygulamalar. Bunlar problemli bölgelerde problemin kökten çözülmesi üzerine değil de daha çok ağrı lokasyonunu ortadan kaldırmak, yani ağrı problemini ortadan kaldırmak üzerine yapılır.
Evet.
Manuel terapi ise problemin temeline iner. Bir hasta geldiği zaman önce biz manuel terapide hastadaki problemin merkezinin ne olduğunu belirleriz. Kişinin her zaman geldiği tanı doğru tanı olmayabilir ya da radyolojik görüntüsü her zaman doğru sonucu bizim için vermeyebilir. Biz önce o kişiyi çok doğru, uzun bir değerlendirme, fizyoterapi değerlendirmesinden sonra problemin temelinin nereden kaynaklandığını belirleriz. Örnek veriyorum, bu kastan olabilir, kemikten olabilir, eklemden olabilir, o bölgede bir ödem oluşabilir. Bunun hangisinden kaynaklandığını veya hangilerinden kaynaklandığını belirleriz. Daha sonrasında bu belirlediğimiz problemlerin merkezinde bir tedavi protokolü oluştururuz. Bu problemli kas, kemik, eklem hangilerinde problemler varsa bunları multidisipliner bir bakış açısıyla çözeriz ve manuel terapide dediğim gibi klasik fizik tedaviye göre daha merkezcil, daha çözümcül bir tedavi modalitesi ilerler.
Hı hı.
Diğerinde ise daha ağrı kesici bir modalite ilerler.
Anladım hocam. Peki hocam, merak ettiğim bir soruyu sormak istiyorum size. Kişinin kendini kütletmesi doğru mudur?
Kişinin kendini kütletmesi doğru bir şey değildir. Biz bunu otomanipülasyon diyoruz.
Hı hı.
Otomanipülasyon maalesef bilinçsiz yapılan bir şey ve kişide alışkanlık yapan bir şey.
Hı hı.
Bizim yaptığımız manipülasyonlar ise eklem yüzeylerinin birbiri üzerinden kaymasını sağlamak. Eklem yüzeyleri arasında limitler oluşuyor.
Hı.
Bunları ortadan kaldırmak ve bizim yaptığımız manipülasyonların belli bir düzeni, belli bir anatomik şeması var. Ama yapılan kütletmeler, çıtlatmalar maalesef hem alışkanlık yapıyor hem de çok sağlıklı hareketler değil.
Hı hı. Bulmuyorsunuz.
Evet, sağlıklı hareketler değil.
Hocam, nörolojik hastalıklarda manuel terapi etkili midir?
Etkilidir. Şimdi nörolojik hastalıklarda eklemlerde limitasyonlar oluşur.
Hı hı.
Bizim yaptığımız manuel terapi uygulamaları birçok PNF tekniği tarzı tekniklerle birleştirildiği zaman nörolojik hastalarda çok fayda sağlamakta.
Hı hı.
Aslında bunu şöyle çerçevelendirebiliriz. Sadece nöroloji hastaları değil, Eklemi, kası içeren bütün hastalıklarda manuel terapi çok etkilidir.
Hı hı.
Bu yüzden de nörolojik hastalarda da manuel terapi uygulamalarını yapıyoruz rahatlıkla.
Mesela hangi hastalıklarda hocam isim verebilir miyiz?
Tabii mesela diyelim ki bir kişi yanlışlıkla ya da bir sinir durumunda cama yumruk attı. Cama yumruk attıktan sonra genellikle yumruk attığında değil de elini geri çektiğinde el bileğinde tendon yaralanmaları oluşur.
Hı.
Bu tendon yaralanmalarından sonra yaptığımız manuel terapi uygulamaları çok ciddi, çok güzel sonuçlar vermekte.
Hı hı.
Diz problemli hastalar örnek vereyim, menisküs problemli hastalarda bunlarda yaptığımız manuel terapi uygulamaları çok ciddi önem vermekte.
Hı hı.
Manuel terapinin içerisinde kullandığımız, aslında manuel terapi bir çerçeve. Manuel terapi içerisinde kullandığımız birçok teknik var. Bu tekniklerle beraber ön çapraz problemi olan bir hasta, mesela merdiven inip çıkarken boşluğa düşen bir hastada dahi manuel terapi yaptığımızda bu hastalarda çok ciddi, çok olumlu, çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Hı hı. Hı. Çok iyi. Migrende geçerli mi hocam bu?
Aslında migren uygulamaları manuel terapinin alanına giriyor ama sadece manuel terapi uygulamaları migren için yeterli değil ama migren için de yaptığımız uygulamalar oluyor. Özellikle servikal manipülasyon dediğimiz işte boyun kütletmeleri, bunun dışında boyun bölgesine yaptığımız manuel uygulamalar ciddi anlamda migren ataklarının azalmasına neden oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kranyal yani kafatasına giden bütün kas, eklem, sinir hattına biz gevşetmeler yapıyoruz.
Hı.
Bu da kişilerde atakların ciddi oranda azalmasını sağlıyor.
Çok iyi. Hocam manuel terapi acılı bir işlem midir? Bir de kaç seans olmalıdır?
Manuel terapi kesinlikle acılı bir işlem değildir. Hatta size manuel terapi uygulanırken acı çekiyorsanız büyük ihtimalle yanlış bir şey yapılıyordur.
Hı.
Manuel terapi tamamen nötral omurgayı, nötral vücut anatomisini sağladığımız bir işlemdir.
Hı hı.
Tam tersi ağrılı bir bölgeye dahi manuel terapi belli düzeyde yapıldığı zaman o ağrının akut yani ani olarak da ortadan kalkmasını sağlar. Birçok hasta bize geldiğinde akut bir ağrı çekiyor olur. Mesela bel fıtığı hastalarında tutulmalar olur.
Hı hı.
Hasta zaten ağrım var, manuel terapi alacağım, o anda da ağrım olacak şeklinde düşünüyor.
Daha da acıyacak mı?
Ama öyle bir şey yok. Tam tersi. Hastayı seanstan çıktığında olan ağrısının da ortadan kalktığını görüyor.
Hı. Bayağı rahatlamış oluyor.
Peki manuel terapi uygulamaları, evet rahatlamış oluyor. Peki manuel terapi uygulamaları kaç seans yapılmalı? Manuel terapi uygulamalarının bir seans sınırı ya da seans aralığı yok. Bizde birçok hasta sınıfı oluyor. Bazı hastalar daha kronik grup dediğimiz hastalar.
Hı hı.
Bu hastaların mesela 4 ile 16 seans arası yapabiliyoruz. Daha akut dediğimiz hastalarda birkaç seans da uygulama yetebiliyor. Yani bu biraz hastalığın seyrine, problemin büyüklüğüne ve ne kadar uzun süredir bu kişinin bu problemi çektiğine bağlı olarak değişiyor.
Hı hı. Hı.
Bazen bir hastayı tek seans aldığımızda çok güzel sonuçlar alıyoruz. Hatta şöyle oluyor, kliniğimizdeki birçok hastanın seyri şu şekilde ilerliyor. O hastayı bir seans alıyoruz. O hasta o seansta çok iyi sonuçlar alıyor.
Hemen çevresindeki birçok insana işte bak ben tek seans manuel terapi aldım, şu kadar zamanda şu problemle savaşıyorum, çok iyi geldi. Sen de kesinlikle bu işte hizmetten yararlanması ya da bu tedavi olmasın şeklinde oluyor ve çok ciddi bir bu tek seanslık ya da birkaç seanslık aldığımız danışan oluyor. O yüzden bunun herhangi bir ya da işte 20 diyelim böyle bir seans sınırlaması yapamıyoruz. Bu tamamen hastanın seyrine ve hastalığın durumuna göre değişiyor.
Sevgili TV8 izleyenleri, 8'de Sağlık'ta konuğumuz fizyoterapist Mahmut Yücel'di ve kendisi bize manuel terapi nedir, kimlere yapılır, faydaları nelerdir bunlardan bahsetti. Teşekkür ederiz, bizden ayrılmayın.